Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli.
He? Minki baksana yeri nasıl?
Harika.
Hadi hemen çiviyi çak o zaman.
Çekiç nerede ki?
Sen getirecektin ya.
Ha, Kukuli, çekiç merdivenin altındaki odada. Sen hızlı getirirsin.
Hayır Kukuli gitme.
Tinky şuradan ortadan tutsana, şunun sonunu okuyayım.
Bak sen tutmazsan ben de tutmam ha. Hep işten kaçıyorsun.
E tutmazsan düşer kırılır.
Nasıl yok? İyi baktın mı? Ha, birlikte arayacağız o zaman bütün evi.
Hayır ya, devamı son sayıdaymış. Ama ben o sayıyı kaybettim.
Birlikte arayacağız Minki.
Tamam birlikte.
Yok, her yere baktım yok.
Evet yok, hayret.
Sen ne kadar aradın acaba? Bir dakika Kukuli. Bak eğer bir daha birlikte yapacağımız bir işi yapmazsan ben de yapmayacağım. Bir saniye.
Ha? Ha?
Aa! Kukuli? Kukuli neredesin? Aa!
Ha? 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 Aa!
Aa! Aa! Au!
Neredeyiz biz?
Eski eşyalarla dolu bir yer ama neresi ki burası?
Aa, bu benim 2 gün önce kaybettiğim çorap. Ne işi var bunun burada?
Aa, geçen sene kaybolan bozuk para çantam. Aa, arkadaşlar bunlar eski eşyalar değil, kayıp eşyalar. O zaman burası da kayıp eşyalar dünyası.
O zaman şimdiye kadar kaybettiğimiz her şey burada olabilir mi?
Burası adeta bir müze gibi.
Hey şuna bakın. Üç tekerlekli bisikletim. Çamurluğundaki tinky yazısı bile duruyor.
Hadi yine iyisin. Kaybolduğunda ne kadar üzülmüştüm bunun için.
Hatta sizi suçlamıştım.
Hey, bu benim kovboyculuk oynadığım ipim. Bunca zamandır buradaymış demek.
Hatırladım. Bunu kaybettiğinde biz çok sevinmiştik. He? Kukuli bak, senin muz soyma makinesi. Onun motoru kaç defa bozuldu, kaç defa tamir ettiniz?
Hala çalışıyor.
Baksanıza ne diyeceğim. Madem buraya geldik, kaybettiğimiz her şeyi bulup geri eve götürmeye ne dersiniz?
Bu çok iyi bir fikir. E hadi o zaman ne duruyoruz? Çok fazla eşya birikti.
Bunları hep birlikte yukarı taşımamız lazım.
Aa, Dictionman'in sonunu okuyamadığım sayısı. Çok heyecanlı yerde kalmıştım.
Minky bak yine işten kaçmaya çalışıyorsun. Yardım etmezsen ben de böyle dururum. Her şey burada kalır.
Ama ben işten kaçmıyorum ki. Sonunu çok merak ediyorum.
Diyeceğimi dedim.
Üf, tamam, ne yapıyoruz?
Her şeyi şu kasanın üstüne koysak. Kementle de birbirine bağlasak diyorum. Evet. Bisikletle şu yokuştan hız alır, sonra da buradan o hızla tepeye ulaşırız. Hadi o zaman Minky.
Ha evet, birlikte. Ben de varım. Hemen birlikte yapalım, birlikte.
Tinky Minky Kukuli, haydi şimdi ileri. Ha ha! Ha! Aa! Bütün eşyaları alamayacağız galiba. Bazılarını seçeceğiz artık.
Evet evet, hep birlikte.
Sen ne yapıyorsun orada?
Deliye bakın, küçülüyor.
He, burada kaldık.
Hemen çıkmalıyız.
Sence bu işe yarayacak mı Kukuli? Kukuli bak, yarık giderek kapanıyor. Bak gördün mü Minky? Birlikte yapınca... Minky yine mi?
Bitti bitti, sonu artık.
Evet bitti. Ben de tutmuyorum. Hadi bakalım.
Bırakma bırakma. Tam bitiyordu Kukuli'yi tekrar tutacaktım.
Kaç defa dedim.
Aa, düşecek.
İşte bu Minky hep böyle. Kendi başına kalıyorsun.
Yetişemeyeceğiz.
Ha?
Aa!
Hı hı.
Vay!
Aa!
Başardık, başardık. Yarık kapanmadan evimize geldik.
Huh, az daha geçemiyorduk.
Birlikte hareket etmesek?
Ben çok özür dilerim arkadaşlar. Orada elimi bırakmasaydım böyle olmayacaktı.
Asıl ben özür dilerim. Herkesle birlikte hareket etsem böyle olmayacaktı. Ama işten kaçmadım yani. Onu tarihe not düşelim. O kadar eşyadan hiçbir şey getiremedik mi yani şimdi?
Ha?
Aa!
Kukuli sen var ya.
O zaman hep birlikte arkadaşlar.